Bundan bir de ben alayım.
Senin attığın arabaya da badıldım.
Of.
Nereden bu sevda geldi başıma? Anılarım sarhoş.
Olur. Ha bardağım burada.
Bana mı bağırdılar ki ya?
Bana ne ya? Bana taşı koy dediler, koydum.
Efendim ya. Aldım anne iş. Ben de diyordum bana mı seslen? E, ne bileyim. Anne burada bir tane benim odama sabun koymuşsunuz. Aha şurada.
<laughs>
Babam niye benim odama sabun koydu?
Demek ki sana kirli köpek demek istiyor.
He, anladım peki.
Güvenlik kardeşim adamı niye dövüyor lan böyle içten içten? Kadına mı saldırıyor?
Kanka kadın
Evet, kadını dövüyor çünkü. Amına kodum ne güzel vuruyor la gümbür gümbür.
Aa,
yok hani bir tane yeter.
Short iki.
Short'ta üç kişi, T-base bir kişi.
Short. Three short, uh, one T-spawn.
Short çıkıyor. Çıktı.
Çok susadım ya. Geliyor Cano.
Bir kişi daha var, çıktı. Bomba geriye kaçtı. B'ye gidiyor kanka.
Turn B, turn B, bomb turn B.
Son adam üst tünelde.
Bomba düştü short'ta.
Üst tünele giriyor.
Last up tunnel.
Ezik yerinde. Adam üst tünelde. İniyor. Ay.
Ay, C Z yetmiş beş.
Kanka asansörde karıyı dövüyor. O da uyarmaya geliyor.
<laughs>
Sonra ona saldırıyor. Dayak atan. <laughs> Adam da dönüyor. Doğuyor bir güzel. Ama iyi dövüyor la. İki dakika falan var o video.
Valla o kadar içten dövmüş ki seve seve izledim.
Hırtını almış ama adam.
Lan Mustafa, bu senin kılıfına çöktüğüm için mi yoksa o mu belirginleştirdi bilmiyorum. Bir şu şey değişmiş benim ya da yoksa iOS on sekizden mi? Bu e, neydi lan şu hep uyanık ekran var ya.
Aha.
O bir güzelime geliyor böyle matmut görünüyor böyle değişik bir şekilde.
Mid ezik yerinin karşısı short. Double door
E,
Ya kılıf onu etkilemez muhtemelen ama belki güncellemeden olabilir kanka.
arkasındaki kişi.
yani ne zamandır kullanmıyorum ya, ondan da olabilir.
Ben senin o ben senin senin her zaman açık ekranını düzelttim bu arada.
Short çıkıyor balım.
Senin her zaman açık ekranında
Mid'de de sık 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 adam gitti.
Aa!
Ay. Long geldi.
Hat short iki, B çakılı long'da bir tane var. Ay mollaya çaktı, short'a bak geldi.
ay yirmi üç vurdum. Ulan mermi bitti var ya. <laughs> Silah mermisi çok azdı. Değiştirmedim short geliyor diye.
E, bu modu da güzelmiş ama açık ekranın.
Şarj yiyor sadece bir tık. Ben evdeyken kullanıyorum. Ama iş yerindeyken yapmıyorum.
Hmm.
Çiğden yapıyorum.
Daha güzel oluyor.
Evet, daha güzel oluyor. Böyle uçak soslar, sürprizler koymuyor musunuz? Koymuyorum. Gerek duymuyorum.
Olur. Kayısı sen B'de mi öldün?
Long'da öldüm de ben adamı görmedim bile. Adam tek attı bana.
Neler?
At kanka, atla atla, yanacak adam. Merdivenlerde. Long temiz. Short'ta çıkıyor, çıktı, sık sık sık. Sık. Adam geri kaçtı. Adamlar orada çıktı, gazın içine sık.
Ay.
Ağzıma bomba girdi. Kaçtı kahpe çocukları.
Mid'de bir kişi var. İki kişi oldular.
One middle. Two middle.
Short'talar.
Two middle and short.
Ben şortta bombayı düşürdüm de mit var.
Alt tünel iki kişi, mid bir kişi. Mid B'ye gidiyor, inşaatçının orada.
Gel gel buradan bas bas.
Pencereden girdi.
Pattan vazılıyorum patil.
İyi, bizim B'deki adam iyi bastı la. Tünelden hepsi eğimine oturdu herhalde.
Box ne yaptı la? Box hepsinin sister'ını hackledi.
Ay, şu keleşe bayılıyorum. Bak sana bir şey göstereceğim Can. Bu keleşin şimdi böyle aynen bak şimdi.
Keleşin mi?
Yanlarında al bir. Bu keleşin böyle yanlarında sarılıklar var ya, böyle mavili sarılı.
He?
Bunun böyle anam tıkıldattım. Bu böyle komple mavi olursa o sarılıklar çok az oluyor, tamam mı? Blue Gem diyorlar. Adamın tekine bir buçuk milyon dolar teklif ettiler, satmadı adam.
Oha.
O kadar nadir ki kanka. Bu aynı şekilde bıçakta da oluyor. Mesela benim bıçağı düşün. Rengi böyle, o mavilik ne kadar artarsa kanka o kadar değerli oluyor bu skinde.
Hmm.
Böyle sıkıyordun. Ne oldu? Aha birini yaktım gidiyor.
Yana yana kaçtı piç.
Var var. Var adam var. Önümde.
Aa, asistini aldık ama.
Amına kodumun çocuğu.
Üst tünelde bir de T-base.
Öldük ayol.
T-base'in arkası, tamam kanka.
Ha. Ee, ha pat ölmemiş la.
Ben ölmedim ki lan.
Üstüne el bir de tispan <laughs> Kayısı tekrar ettim amına koyayım.
Tamam kanka ben.
<laughs>
Ananı s- aklım çıktı. Orospunun çocuğu. Oraya ç- pusmuş ya. Bir elti varmış aptalın. Sövsem ölüyormuş.
Eşek sıpalar ya.
<laughs> Ya shut up Suckerman.
I am, I am out your mouth now. Speak clear.
Oh no, oh no, fucking Arab.
He, Arap Arap he.
Me too fucking got up.
Fucking uh, make me junior, make me junior, okay? Hmm?
Döner değil, kebap kebap kebap.
Jimmy, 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 why do you touch little kids inappropriately? Hmm? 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 Tell me,
Hmm, where are you from? Orospu çocuğu.
Clean, clean microphone.
tell me, Jimmy.
Orospu çocuğu. Fakir piç. Poor. Clean microphone.
Report çıtır.
Nereli bu adam?
Bilmiyorum ki.
Evet, şurada biri ölürse. Bangışta kardeşim sen ölecek gibisin ya.
Orospu çocuğuna laf yetiştireceğim diyordum. Long'dan iki kişi geliyor.
Ananız.
Yine Molla, Molla'ya kıtlandım.
Ben de yazarken öldüm ya.
Abi.
Oğlum o nasıl geliyor la?
Benim oto Molla'nın eline geçti.
Go fucking to A.
Neyse bunların götü kalktı. Halledeceğiz.
Canım şu adamı izledin mi hiç?
Molla'yı mı?
Hayır.
Ya.
WhatsApp'ına baksana. Ya o zehirli yılanlar bu adamdan cayır cuyur kaçıyor ya. Attım bak, Snakeman İbrahim diyor.
İbrahim Sargın mı?
Jimmy, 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 answer me. Why do you touch little
Center gate.
Bizim adamlar hala inatla B'ye bekliyor.
kids inappropriately?
Şu Faho'yu atın ya.
Hmm? Tell me, Jimmy. Hmm? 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 Hmm?
Bak bak aptala bak.
Hmm? Why do you touch little boys inappropriately?
Bomba A'ya kuruldu, B bekliyor.
Hmm, Jimmy? Hmm? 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 Jimmy? Hmm? Hmm?
Kick kick.
Kick, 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 kick.
Parazitini siktimin fakiri.
Bu
Shut up.
One F, uh, F one, uh, Junior Kebab, uh, F one, uh, please, uh, Junior, Junior Kebab, uh, please.
Shut up poor. One I Q poor. Shut up.
Uh, yes, Jimmy,
Ömer mi geldi?
Fuck your microphone.
Junior Kebab.
Yo, ben buradayım, gitmedim bir yere.
Poor.
Yes, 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 Junior Kebab.
Fuck off poor.
Hap.
Ömer mi?
Hah atıldı.
Hı?
Ben size katıla katılabiliyorum.
Amına kodumu siktim fakiri ya.
Katıl.
Katılamıyorum amına koyayım. Oturum dolu diyor.
E S C yap gir, E S C yap gir. Bir kişilik boş şey var. Şu bizdeki Faho'ya bir oylama göndersene Can.
Geçiyorum bebeğim. Kardeşim hoş geldin.
Kick guys, kick kick kick.
Hoş buldum abi. Ne yapıyorsunuz?
Kick.
İyi balım, sen ne yapıyorsun? Aha geliyor lan. Long fena geliyor.
İyi, ne yapayım? Size girmeye çalışıyorum.
Allah Allah, bunlar nasıl laflar Ömer?
Giremiyorum.
Tükürmeyi dene.
Almıyor.
Ananı avradını.
Taksi arkası var Patiş.
Ya tamam disconnect atın beraber girelim.
Cano short geldi. Ananı avradını.
Amına koyduğumun takımına bak ya.
Ben yandım.
Sen yanma.
Mustafa vuruldu. Kayısı desen kafaya bomba yedi herhalde orada.
Şu Faho'ya bir yollayın Faho'ya.
Ben ölü doğdum.
<laughs>
Magasta çıtır.
Hadi birini atın hemen katılayım.
Şu Faho'ya bir daha bir kick yollayalım.
Dur yolladım ben.
Koydum F biri.
Atınca haber verin hemen gireceğim.
dört oldu.
Dört evet. Kick kick.
Mouse elimde bekliyorum.
Bak bak.
Adamına koyayım ya, beşte kaldı ya.
Yoksa A P ile sıkıyor. Çıldıracağım çıldıracağım.
Lan ne culluk adammış atmadılar ya.
Görmedim.
Ananı sikeyim yanlışlıkla hayıra bastım.
Tamam ben birazdan atarlar sen girersin gel.
Kick yourself. Mula.
Seni niye atıyorlar ya?
Ben hakime bakıyorum.
<laughs> Kardeşimin kaderi onun. Kick'i başarısız olunca genelde ona kick yolluyorlar, atılıyor.
Ay.
Aha biri daha atıldı şu an oyundan Ömer.
Ya,
Evet. Terörlerden biri gitti.
Katılamıyorum.
E S C yap.
Katıldım.
Ay Mustafa senin kill gelince dedim ki herhalde ben birini uçurdum.
Terör oldum. Neden?
Tüh. Terörler boş çünkü.
Sizden birini atın hemen geleyim.
Şu Faho'ya bir kick yollayayım.
Hadi.
Yolladım.
Long kalabalık haberiniz olsun.
Son bir kaldı.
Ay short. Allah Allah.
küfür ediyor orospu çocuğu ya.
A F K adam bir de ya. E F K guys.
Ben bu adama nasıl öldüm amına koyayım ya.
Kick kick. E F K kick.
F bir please.
Kick kick.
Aha atıldı, gel kardeşim.
Ömer katıl.
Atıldım.
Dağlara mı yazdın yazdın, sulara mı yazdın?
Ay.
Oy.
Abo. Patil short. Bomba short çıkıyor. Öldü. Catwalk'ta.
Lan catwalk.
Allah.
Çok yaşa bebeğim.
Çok yaşa. Ezik yerinin oraya geçti.
Hep beraber.
Merdivenlere geliyor şu anda.
Benim canım az, bizim adamlar vursun ya. Silahı şimdi düşüremem kanka. Anılar sarhoş. Bugün internette bir video gördüm Ömer.
Mustafa Sarıgül mü?
GameTech'i yok.
<laughs>
GameTech'i Realme Note elliyi tanıtıyordu.
Allah Allah.
Ee, Vala, Vala'nın Kürdünün teki amına koyayım işte.
Acaba kim?
<chuckles> Bütün cihazları bölüyordu.
Ne kadar komik ya. <laughs>
<laughs>
Allah Allah. Reyonundaki kara çocuk mu yoksa?
Yok Ömer. <chuckles> Sarışın Kürt.
<laughs> Daha daha yakından ırkçılaştı ne ibne?
<chuckles>
La abi normalde atmayacaktım ben o videoyu da. Yarışmayı kazandım. Videoyu paylaş dediler. Paylaşmak zorunda kaldım ya.
<laughs>
İyi yapmışsın, iyi iyi. Reklamın olur. Short var, short short short.
Ayrıca Emrehan da yarrağımızı yesin.
Evet.
Doğru.
Doğru.
Sen ananı siktim şimdi o A P'li.
Kanka orada orada adam. Alt tünel temiz.
Alem sarsılır.
Arkanda. Yukarıda A W P var. At yanıcıyı, at yanıcıyı geldi.
Short short low Yanmadı ya la piç.
Duvar dibi sık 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 sık.
Nerede lan?
Anan avradını sikerim senin artık.
Arkadaş canı az demeye de korkuyorum. Vuramıyorsun çünkü öyle olunca.
Kar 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 kar. Long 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 long.
He ya onu demediğin iyi oldu kanka.
Kar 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 kar.
Long geldi. Öldü.
Short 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 short.
Siz vurun, benim canım az.
Bende A W P var korkma.
Geliyor short'a çıktı. Ah.
Aa, ananı sikerim.
Allah Allah, ne kolsuzum ben ya. Kaçıyor, bombayı aldı gidiyor adam. Ananı s-
Bombayı almadı. C T.
Abi neyim ben ya?
Aksaray malaklısısın.
Cihan sarsılmaz mıyım ya?
<laughs>
Tamam bana drop at.
Biz hadi olmayacağız. <chuckles>
Drop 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 drop.
Gel.
Burak'ım ne yapıyorlar?
Ne yapsın o bugün çok çalıştı ya.
Bu benim kardeşim la, çilekeş kardeşim.
Hey Allah.
Lower.
Her kayısının arkasında koruyucu bir kangalı olur.
Adamsın la sen. Ama gideyim de öleyim, dayanamıyorum.
<laughs>
Çok yaşadım.
Su içeyim.
Short short one.
Short geliyor mu? Geliyor.
Gelmiyor. C T mi de kapıya doğru geldi. Kapıda.
Su içeceğim lan. Bakın da.
Kanka kanka şu A W P kesin kullanma ya.
<chuckles>
Sen nasıl bu su içmek değil ama.
Neydi? He? Neydi? Ümer.
Hmm, su, su değil de.
<laughs>
Short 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 short.
La koyayım.
Ben
Ahrazi.
Ah kaçtı yana yana be- beni öldürdü o çocuğu.
<laughs>
Benim, hem de benim M dört A bir'isimdi. Ömer'e verdiğim M dört A bir'isi. Cana long geliyor.
İntikamın alındı.
Bomba B'ye gidiyor. Bomba B'de.
Bombi, Bombi, Gobi.
Adamın adamın envanteri gördün mü?
O adam da B'ye gidiyor. Hangi adamın? Lord Larox bakayım.
Larox. A K Case Hardened.
Case Hardened çok pahalı değil oğlum.
Nasıl çok pahalı değil. Case Hardened ne kadar?
Oğlum Blue Ge- o profil gizli diyor bende.
Tam gizli ama e,
Sağda, solda.
Ananı avradını sikerim senin.
Ha, sen, ha, sen elindekileri gördün.
evet.
Oğlum Blue Gem'ler pahalı.
Kanka hemen çıkınca sağda bomba patlayınca ölmeyen yerde geliyor.
Bakayım bir.
O tarafa yanıcı attı.
Bir trade'e bakayım.
Sağda hemen.
dokuz canı var. dokuz canı var. dokuz canı var.
Onu demeyecektim işte oğlum.
Ah.
Elle U S B'yi al koş kapıda.
A K kırk yedi.
Sağda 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 sağda. Kapının dışında. Dışarıda dışarıda. Kapıya molly at. Aynen.
Oğlum bu Case Hardened'lar çok pahalanmış la.
Window geliyor.
Orospu çocuğu. Keşke bırakmasaydım.
Info veren olmayınca ebe namı.
Hı.
Ben Case Hardened'a bakıyordum.
Adamla.
Tamam kanka sıkıntı yok. Ben A W P ile mid kesiyorum. Al işte bizim takım niye smoke atıyor baba benim önüme ya?
Bir dakika. Lower. Lower. Lower.
Alt tünel var.
Lower öldü.
Upper vardı öldü. Alt tünel hala var. Upper bir tane daha geldi.
Lower hala upper var.
Çıkamadım adamı. Çıkamadım.
Upper tunnel geliyor. Köşede bekliyor.
Şey merdiven çıkıyor. Short'a çıkıyorlar.
Short short short.
Hala tünel var.
Tunnel be careful.
Tünel var. Alt tünel var. Short var.
Öldü alt. Alt tünel iki tane var.
Two lower.
Can sağdalar. Öldü. Gerizekalı.
Upper tunnel çıktı bir tane.
Short geldim.
Upper tunnel öldü. Short.
Yani am.
Bir tane short var. Of.
Ona koduğumun oğlu.
Bir tane top mid var. Bir tane long arkası var.
One top eh, mid, one la, neydi la? Long behind.
Long ar- Vurdun ona.
Duvar yedi.
Long arkası direkt kapıya bakıyor. Top mid.
Top mid, top mid.
Allah Allah.
Catwalk. Öldü. Sonuncu A F K.
K B S A F K.
Last F K.
<laughs> A F K demeden önce gidiyor ki sonra A F K diyor.
Ha.
Ananı sikeyim.
Bana bıçak atan kim ha? Mustafa'ymış, tamam.
<laughs>
<laughs> Yazık, küfür edecektim.
O bıçağı götüne sokarım senin ha.
<laughs> Bak nasıl biliyor, tecrübe konuştu.
Böyle ameliyat yanına geldi amına kodum sana. Ya abi bizim dokuz yüz on bir niye gidiyor önüme smoke atıyor benim? Aa.
Ayrıca
Tünel var.
Lower var lan. Lower, lower, lower.
Mustafa dün kılıf aldın mı?
Yok.
Niye?
Niye alayım kanka?
Mid, mid şey geldi.
Mid ah duvar yedi ya. Ölmedi adam. on altı kaldı.
Info ver.
Üst tünel beş altı. Bir tane short. Bir tane alt tünel girişi.
Mid temiz yani.
He- Hepsi tünelde şu an. Adamların hepsi alt tünel ve üst tünelde.
All, all tunnel. Lower and up tunnel. Lower and up tunnel.
Üst tünel, alt tünel, merdiven.
Nasıl lan?
Rampage değil o kanka. Rampage değil.
Rampage değil, stairs.
Yarram. Amına kodumun Aksaray malaklısı. Sen amını yakmam mı ben şimdi? Bak ay.
Ortalık kan gövdeye götürdü. Her yerden bir şeyler çıkıyor.
T-Base'e kaçtı.
Bura niye cehenneme döndü?
Peace fan.
Çıkınca sağda.
Herkes her yeri yaktı amına koyayım.
Aa, tunnel, tunnel, quitter, left, right,
Duşa mı giriyorsun baba?
Saatler olsun baba.
right.
Şey, ha ben de değil tamam. Eda'nın odasında saçma makinesi.
Bana ağlamaya başlayacaklar biraz sonra.
Anılar sarhoş.
Otonup, otonup, otonup.
Kanka profesyonel maçlarda bile alınıyor yani.
Ayıplı değil ki ayol.
Tünel tarafı kalabalık.
Ya.
Ya amına koyayım bombadan long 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 long.
Ananı avradını.
Sağ.
Ah.
Babama baktım. Adam geldi bir tıraşladı. Orospunun oğlu P iki yüz, P doksanlar açladı ya. Kanka iki long.
Ölüyüz, hepimiz ölüyüz, sakin ol.
Bizden kimse yok.
Yaşayan da vurduruyordur şu an.
Aynen öyle kardeşim.
Tabi.
Bir şey diyeceğim.
Yaşamak geylik yapıyormuş.
Bir bir R D'de girmemiz yok mu?
Hazır hazır dört kişiyiz ya. Yok hazır dört kişiyiz ya.
He.
<laughs> Bir alt tünel basmadık mı şöyle?
Ha benim kardeşim istesin bacılarına basarız. Bebe tek başına
Hiç altı neyle bastık?
P doksanlarla koşarak.
Hayır, P doksanla basamam.
Mustafa'nın Mustafa'nın flash'ına dikkat yalnız, kör eder.
Ben M P dokuzla basıyorum da. Kanka kör etmez. Ahras'tan olabilirsin de. Normal bir oyuncuysan kör olmazsın. Çık.
Devam devam devam.
Bas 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 bas.
Sol temiz, sağ temiz.
Alt tünel var, upper var.
Kör ettim ben onları. Top oynayacağız gel.
La adam var oğlum, top oynayacağız diyor ya.
Öldü adam.
Darknar'ı da. Aman siktiğim beni buldu.
Low H P, low H P, low H P.
Oh yedi. Şey, e, upper'da var. Catwalk başında var.
Catwalk.
Upper oraya bakıyor.
Catwalk'ta solda var, sağda var.
dokuz on bir mal ölür şimdi. Aynen böyle. Kanka iki upper mid.
Dark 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 dark.
Önünde molla.
Ay amına.
Karşıdan yediğini zannetti o şu an.
Onların senden haberi yok.
Upper dikkat et, oraya bakıyor, çıkma.
Görüntü verme. Solunda. Kasalarda. Ay.
Ay. Health'i çokmuş. dokuz health'i kalmış Molla'nın. Ölmedi ki, duvardan kaçtı.
Nordic gidesice.
Asilik. Onu gerçekten duydun mu amına koyayım acaba? Ne diyorsun la? Orospu çocuğusun sen ya.
Molla değil mi?
Evet.
Tam tam. Neyse. Ben bir saniye şu yatış pozisyonumu aldım.
Давай, ебашь петухов.
Bak no rush ananı sikerim.
Yalla, yalla, let's go. We have to win.
Ben A site'dayım. Efendim anne.
nine one one. No rush sikerim ananı.
He? Yok anne.
Арбаташ. Муши, муфи, маши, муфи, машкила.
Evet. Ondan değil, çökertip etmiyorum.
Aynen aynen çok yaşa.
Мафи, мафи, мушкила.
Short, short. Lower, lower.
Long coming.
Smoke basıyorum.
Xbox. Two Xbox.
Long. No more long. We fucking kill everyone.
Short, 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 short. Short. Bir tane short, bir tane catwalk.
One short one catwalk.
Catwalk da short'a yürüdü. İkisi de short'ta.
Bu short.
Short'a giriyorlar.
They went short, short, short.
üç short, üç short, üç short. Short'a bomba kill aldı.
Ah.
Ananın amı.
Bir tane malaklı beni blokladı ya.
Tamam, last short. Last job.
Let's go, motherfucker.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Good game. G G. G G, G G.
Ranked oynayak mı ya?
G G.
Habibi. Good game.